İşte Çınar Çiçek ayrıcalığı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Barış hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk hacım. Hazırız Allah'ın izniyle. Hava da çok müsait, böyle puslu puslu.
Hadi bak. Maşallah.
Tam kurtların sevdiği hava.
Tamam. Tam kurt.
Ne çinekop, ne sarı kanat, ne lüfer, hiçbir şey bırakmayacağız. Araya da bir iki tane palamut sıkıştıracağız Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Tamam. Hadi, hadi bismillah, Allahu Ekber.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bu.
Evet, Barış'ın takımı göremedik de birazdan benimkini biraz. Barış'ım dua okuyor, namazı kıldı, Allah kabul etsin. Güzel manzara eşliğinde ikindi namazı. Galata manzarasında. Şimdi bir çaparı açalım. Çaparı ile istavrit deneyelim, olmadı yemli. Akşamüstü de Çinekop'a döneceğiz. Öyle.
Oh çok şükür, hadi bakalım.
Hadi bakalım rastgele Barış'ım. Eyvallah. Bire bismillah. Çinekop sezonunu açıyoruz.
Hadi inşallah. Bugün tanışalım şu çinekop.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, takımımız burada. El yapımı. O biraz yüze benziyor. Yorumlara yazın. 100 mü 75 mi bu? <laughs> Evet, kurşunumuzu takıyoruz. Takımımız böyle. El yapımı. İki iğne. Sarı fosforlu mantar. Şöyle. 3 iğnesi de var. Ben 2 iğne takıyorum, bakalım. Balık çok iri olursa 3 iğneye döneriz.
Mi çalışacağız, yüzeyde mi arayacağız ya?
Nasıl? Bakacağız. Dipte arayacağız herhalde.
Dipten 5, 4, 4, 5 yukarıda.
Dipten 5 tur yukarı. Oralarda arayacağız. Varsa var, yoksa yukarı aşağı arayacağız.
Çekiyor mu yukarıdan?
Şimdi zaten zamanı değil daha.
Bekliyorum.
Sen bilirsin. Kafana göre. Kaçtasın şu an?
4,5 5.
4.30 dipte. Tamam, istiyorsan ara. Ben biraz istavrit arayacağım. Ondan sonra da akşam döneceğiz. Evet.
3, 4.
Takımımızı nasıl kaldırıyoruz? Şöyle. Hop. Şöyle ortadan takıp şöyle tak indiriyoruz. Burada duruyor. Babamız burada. Hadi bakalım. Rastgele. Barış dağıttı. Bismillah yerine neymiş?
Sırtından.
Ney?
İstavrit.
Güzel olsun.
Büyük tersten yakaladığı için öyle.
Oh mis mis. Baksana, of of of. Çok güzel.
Maşallah.
Boy çok güzel.
Tersten yakalamış.
Nereden? Barış hep sen mi yakalayacaksın? Aha. Yok be abi, sırtından falan değil. Normal almış da şeyine dolaşmış. Çok güzel. Boy çok güzel şey.
Of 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 of.
Ben bir de çaparı yapayım o zaman ya.
Çaparı da bu yani biraz kısmete, tam da dipte ha. İçine de koyabilirsin şeyi ya. Kofayı. Ha. Ha öyle koyalım, doğru, sal. Tamam. <laughs> Şey oldu. Kova içinde kova.
Aşağısı kıyamet, kıyamet.
Tutuyorlar mı?
Balık yani tutmuşlar ama şu an bir hareket yok gibi.
Onlar gündüzden sabahtan herhalde.
Hop. Hareket eden balık görmedim yani, ölmüşler. Eski.
Acaba biraz yukarıda bir deneyeyim bakayım. Eyvah, çöp de var orada ama. Hop. Şöyle iki kamış yapayım bırakayım. İki kamışı bir deneyelim bakalım. Şöyle. Dursun bakalım. Geldi siftah. Başladı. Hop.
Gel buraya gel.
İndir indir. Oh maşallah. Hop. Güzel. Hop.
800 bin yaptık.
Oğlum yavşak olduğunu ben
Saatler.
Fena girmiş burası ya.
Anlatmadım sana başıma gelenleri. Bak sen bana bir hikaye tutuldun. Tutun uzun anlatıyorsun. Ama yumuşatmaya çalıştım. Ben de şimdi anlatsam Ahmet seyrederiz.
Gider de
Yani daha da çok çok fena oldu ya. Adamın böyle
Eyvallah. Hadi bakalım başladı. Aldık mı? Aldık mı?
10 turda mı?
Benim de yemin ikisini yemiş.
10 tur 10 tur.
Vurdu bir yemi o anda kapmış.
10 turda mı hacı?
10 10. Deh anasını be.
Ay maşallah benim.
Balık da güzel. Hadi. Bismillah. Sezon siftahına başladık.
Ya bırakın şimdi telefona küfür edeceğim ha.
Evet.
Allahu Ekber ya.
10 tur yukarıda mı?
Onda abi 10. turda. Barış da patlattı. Hop. Oba. Hadi bakalım Barış. Rastgele.
Evet. Sezonun ilk
Çinekop geldi. Evet Barış maşallah subhanallah diyor. Evet geldi, güzel. Güzel Barış. Oh maşallah oh. Bayağı güzel boy. Güzel, tebrikler Barış.
Eyvallah hocam. Hey maşallah.
Maşallah baksana. Hop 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 hop. Hop.
Sakin.
Lüfere dönmeye başlamış ha. Dedi. Bakıyoruz. Geliyor. İstavrit mi? İstavrit.
Yapma be.
Aa ama ne yo, o istavrit harbiden ne istavrit ha. Çinekop gibi.
Oha be.
Maşallah.
Oha be.
Oha değil, oha değil, maşallah maşallah. Şuraya bak. Aga bu ne böyle be? Çinekop'tan kuvvetli ha. Baksana acı. Orkinos gibi kuyruk atıyor ha. Maşallah. Geliyor. Geliyor, hop geldi.
Ben zannettim sen vuruyorsun, çarptın konuşurken.
Kedidir o kedi.
Döndüm baktım yok. Belki de iki taneydi o.
Balık kaçsın. Umurumda değil. Kösteğimi koparmasın.
Ama bak büyüktü, görüyor musun? Belliydi çünkü. Gördün mü abi? Hatta ben döndüm zannettim kolun çarpıyor.
Gel gel koç buraya. Gel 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 gel. Ah, maşallah maşallah.
Kaçtan aldı?
Oh. Lüfere dönmek üzereyken Barış'ım almış. Karış üstü. Maşallah. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Evet, balık başladı Barış tam giderken. Balık başladı. Evet, bu akşamki Navalev bu kadar. Ah. Lan sen niye çıkmıyorsun? Hop. Şöyle.
Fazla bir şey yok. Neyse yine bir tava çıktı. Oh, bereket versin. Peşinde olan herkese rast gelsin.